Biraz daha senden bahsetmek istiyorum. Bu satırlar böylesine uzayıp gidecek. Ama özlem kolay değil. Özlem hiç kolay değil. Sığmıyor birkaç kelimeye özlemi anlatmak. Bir masal olsaydı özlem, çok çabuk anlatılırdı her şey. Birisi varmış, birisini sevmiş ama daha sonra sevilen çekip gitmiş, ardından kalan da özlemle kalmış diye denilebilirdi mesela. Kimse bilmezdi ne olduğunu ama yine de söylenirdi işte. Mutluluğa dair en güzel öyküler anlatılabilirdi. Bu bir masal değil sevgilim. Özlem hiçbir zaman güzel değil. Her zaman sen aklımdasın, kalbimdesin, aldığım nefestesin. Ben bu kadar yokluğunla yaşarken varlığını unutmaya başlamak hiç güzel değil. Şimdi biraz daha sen gelecek aklıma ve ben bundan hareketle oturup biraz daha senden bahsedeceğim. Sonra akşamlar gelecek biraz daha, sonra yine sabahlar gelecek biraz daha ve her zaman ben uzaklardan bakacağım biraz daha sana, biraz daha sana.